Sıfırdan tarikat kurdum videosu.
Bana mı dedin? Efendim?
Bu video. Bu Luther de alınmıyor hala. Niye?
Tarikatları bilirsin. Tahmini olarak on ikinci yüzyıldan itibaren hayatımıza girmiş ve varlığını tüm dünyada hala güncel olarak sürdürmektedirler.
Niye ya?
Peki tarikatlar genelde nasıl ortaya çıkar? Elbette İslam, Hristiyanlık, Yahudilik gibi dinleri temel alarak bu dinlere hizmet etmek, öğretilerini yaymak ve birlik olmak için ortaya çıkarlar.
Chat'i açabilirsiniz bu arada.
Ama dönem dönem bu büyük dinleri kapsamayan ve kendi öğretilerini insanlara sunan tarikatlar da ortaya çıkmıştır. Fakat günümüzde internetin yayılması ve insanların varoluşsal krizlerde sürünmesinden dolayı her yerde farklı farklı kendi öğretilerini anlatan tarikatlar çıktı. Genellikle bu tarikatlar gariptir ve üzgünüm. Son dönemlerde bu çıkan çoğu modern tarikatlar dolandırıcı. İşte ben de bir sahte modern tarikat kurarak insanların bu tuzağa ne kadar kolay düşüp düşmediğini öğrenmek istiyorum.
Allah Allah.
Ama benimki bir tarikattan çok felsefi bir düşünce olacak. İzleyince anlayacaksın. Ama öncesinde Luther seni elbette uyarıyor. Bu videoda herhangi bir din veya dini yapı kullanılmamış, son dönemlerde çıkan modern tarikatlar hakkında sahte öğretiler kullanılıp bu suistimale dikkat çekilmek amaçlanmıştır. Ve günün sonunda da bir oluşum kurulmamıştır. Bu arada gündelik içerik attığım bir de yan kanalım var. Orayı da takip edebilirsin. Neyse, eğer videoyu beğendiysen, Instagram'dan takibi aldıysan ben Luther.
Haydi bakalım.
Ve hadi YouTube'u daha iyi hale getirelim. Tamam, ilk önce temel şeyleri halletmem gerekiyor. Bu yüzden ilk önce bir isim buldum. Elionizm. Daha sonrasında da bir logo ve oluşumu çağrıştıracak bir karakter tasarladım. Ve daha sonrasında da ciddili bir şekilde düşünerek ortaya bir felsefi düşünce koymaya çalıştım. E tabii ki ortaya bir de bu oluşumun öğretisini ve dünyaya bakış açısını yazdım. Bunu İngilizce olarak da yaptım. Çünkü aslında bu tarz oluşumların yabancılar üzerinde de etkisini merak ediyorum. Evet, internet uçsuz bucaksız bir ortam ve
Enes Batur dislike mı atmış? Niye abi?
burada yeni bir öğretiyle insanları peşinden sürüklemek çok zor. Özellikle de kısıtlı bir süren varsa.
Niye abi?
Tamam, takribi olarak iki haftalık bir zamanım var. Ve bunun için iki üç yöntem belirledim. Bunları denemeye başlayalım. Yöntem bir. Bu tarz oluşumlar psikolojik temelli olduğu için karşındaki kişiyi telkin etmeli, rahatlatmalı ve güven vermelisin. Ama bunu alelade yaparsan yine kimse ikna olmaz. Çünkü kimse sıradan ve herhangi birinden böyle bir ilgi istemiyor. Bu yüzden önce onların dikkatlerini çekmeliyiz. Nasıl mı? Tabii ki gizem yaratarak. Instagram ve TikTok'ta ikişer hesap açtım. Hesabın isimlerinde sadece bekleyin koydum. Ve profil fotoğrafına da gizemli bir tarih ekledim. Bu hesapların biri Türkler için, diğeri ise tüm dünya için. Hesaplarda ortalama her gün üç dört post paylaştım. Bu postlarda ise ana tema hep aynıydı. Üstte güven veren ama gizemini koruyan
Amına koyayım. Ulan ben bunları bilgilendirici video bilgilendirici video zannediyordum ben bunları.
Gördün mü lan sen bunu? Sen bunu nasıl bilgilendireceksin?
Ne bileyim kanka, o gün olay çıkacak falan zannediyordum ya.
<laughs>
bir söz. Altta ise bu gizemi sonuçlandıracak olan tarih.
Sonra sen bunları gelip bize satıyorsun değil mi?
He, size anlatıyordum ulan var ya bak ben de bunları şey olmuşum ya.
Salak seni ya.
Arkada da anlamsız ama dikkat çeken görsel veya videolar. Amaç ise bunları paylaşarak dünyanın her yerinden belli bir kitlede merak uyandırmak.
Bunlar çok rahatsız edici ya.
Onlardan takip almak ve en sonunda
Ben izliyorum bunları.
Ben direkt engelliyorum.
onları tarikatıma davet etmek. Paylaşımlara toplamda sekiz güne kadar devam ettim. Başlarda ufak tefek izlenmeler, kaydetmeler, beğeniler olsa da iki hesapta da net bir kitle henüz yoktu. İşlerin buraya kadarında içeriği uzatmayı, hatta iptal etmeyi bile düşündüm. Fakat düzenli paylaşımların sonucunda üç günde işler değişmeye başladı. Evet, izlenmeler arttı.
O ne oğlum?
iki yüz bin yüz seksen üç bin diyor.
Ve dokuz videonun en kötü dört beş videosu gayet izleniyordu.
Patlamış.
Ayrıca takipçi akışı da başlamıştı. İşin TikTok kısmında ise videolar fena izlenmese de henüz pek ilgi çekmemişti. yirmi bir beğeni falan almış. Bir de saçma sapan birkaç yorum gelmiş. YouTube Ersin Aytaç. Ersin Aytaç kim a**ına koyayım? Özlü sözler için sayfamı takip edebilirsiniz. Reklam panosuna döndürmüşler TikTok hesabımı. Beyler bu hesabın bir ciddiyeti var. Ama Instagram'da işler gayet iyiydi. İnsanlar iki hesapta da olayı merak ediyor, şakalar yapıyor. Hatta bir tane manyak bayağı her posta kendi garip teorilerini yazıyordu.
Allah Allah.
Yani bayağı uluslararası bir ekibe manyak bayağı
Ne yazmış mesela? Bu tipler ayin, ayin yaparak herkesi etkiliyor. Yılda bir kere falan bu tarz ayinler yapılıyor ama tüm dünya ondan tüm dünya için ondan dolayı saçma sapan şeyler yaşayabiliyoruz. Bu yalan da olabilir bilmiyorum ama gerçekten var bu şeyler. Bu da onlardan biri olabilir. Yani dokuzunda ayin olabilir. Ha bu salak benim büyük ihtimalle.
Bayağı her posta kendi garip teorilerini yazıyordu. Yani bayağı uluslararası bir ekibe dönüşmüştü.
Bu salak harbi benim galiba.
İngiliz'i, Rus'u, Endonezyalısı her türden millet takip ediyordu. Normalde videoda olan herkese sansür atıyorum ama kusura bakma da Veys abi sen tam olarak neye heyecanlandın bu kadar ya?
<laughs> Bu da bu ne amına koyayım.
Neyse. Ve nihayet o gün geldi. Şimdi kısa sürede topladığım bu topluluğa dokuz Kasım olayını açıklayıp hızlıca asıl amacıma ulaşma zamanı. Bir tane blog hazırlayarak story'de insanları buraya yönlendirdim. Burada genel olarak fikirlerimiz ve topluluğun neyi amaçladığı gibi bilgiler vardı. Ve arka planda da sayfaya belli bilgi olmasından dolayı insanlarla iletişim kurmak istedim. Gücümüzü herkese göstermemiz lazımdı. Ama grup kurmaya gelince kimse yanaşmıyordu. Yani Türkler kısmında yeterli isteği ve ciddiyeti görememiştim. Ya görüp geçiyorlardı ya da anlamsız şakalar. Yabancılarda da üç kişi toplayabildim. Bir İngiliz, bir Fransız, bir de Hintli. Ya bu nasıl oluşum a**ına koyayım? Karadenizli temel fıkrası gibi ortam ya.
Temel
Onlara gücümüzü gösterelim ve tweet atalım dedim. Ama üç kişi olduğumuzu söylemedim. Çünkü motivasyonların bozulmasını istemedim. Sonra bir gündem çalışması yaptık. üç kişi. Elyonlar yenilmez. Yenilmez tabii a**ına koyayım. Kimsenin umurunda değiliz ki. Ya kadının eski tweetlerle son tweetin alakası koparıyor ya. Bambaşka hayatlar. Allah belanızı versin. Bir R T M T atın bari ya. Ekip çok kötü. Evet. Bir oluşum kurmak çok zor. Ama bir şirket kurmak istiyorsan mükellef sayesinde bu çok...
Ne oluyor amına amına koyayım. He.
Ama buradaki asıl sorun şu. İnsanların dikkatini çeksek de öğretiyi yeterince onlara anlatamadım. Ve sonuç olarak takipçilerle bir bağ kuramadım. Bu sefer hesabı tek bir hesapta birleştirerek Elyonizmin öğretilerini anlatan kısa cümleler paylaşmaya başladım. Bu sözler genel olarak insanlarla empati kurmaya yönelik postlardı. Amacım postu görenlerin bu oluşumu içselleştirmesiydi. Çünkü kemik bir kitle oluşturdum ve şimdi oraya çekeceğim kişiler de geldiğinde bizimle bağ kurabilsin. Kısıtlı bir sürede fena bir başarı elde etmedik. Ama bu kadar kişi bize yeterli değil.
Sosyal medyada daha da yayılmalıydım. Tüm internet alemini ele geçirmeliydim.
Bu yüzden deli gibi reklam yapmaya başladım. Meditasyon veya felsefi içerikler olan postlara yorumlar yaptım ve fikirlerimi sunarak sayfaya davet ettim. Başta aşağılandım. Ama pes etmeden insanlara fikirlerimi anlatmaya devam ettim. Yine küfürler yedim. Pes etmeden tekrar tekrar davetler oluşturdum. Sonuç az takipçi, bol küfür ve sayfalardan engel. Hatta bir sayfa yorumlarımdan sıkılıp özelden söverek engelledi. Sokuk yazmış. Ya paylaşımlara bak, üsluba bak, sokuk ya koyayım ya.
O Enes Batur. O Enes Batur bu.
İki yorum yaptık alt tarafı. Şu muameleyi hak edecek bir şey yok ya. Bu sefer de meditasyoncu teyzelerle, düz dünyacılarla falan direkt mesaj yoluyla iletişime geçtim. Ve gerçekten de bazı insanları çekebildim Instagram'a. Bazı insanlar gerçekten garipti. Çünkü taciz edildim.
Ulan ne gördüm bu fotoğrafta, neyi beğendin de bana yanladın ya?
O ne oğlum?
Yani başıma gelmeyen kalmadı zaten. Küfür, taciz, kıyamet, çok eziliyoruz. Karşı tarafa artık bir gözdağı vermemiz gerekiyor. Elyonlar bu söylenenleri unutmaz. Ama insanların olur olmadık yerlerde karşısına çıkmaya devam etmem lazımdı. Bu yüzden YouTube kanalı da açtım. Ama bu kanalda işler biraz farklı ilerliyordu. Burada
Oğlum kanal Ahsen T V'nin şeyine benziyor ya.
insanların tıklayacağı veya
Logosuna mı benzettim? Ya da benim kafam iyi galiba.
genel olarak merak edeceği konular hakkında shortslar yap. Bu shortslar insanların istediği şekilde başlasa da kısa bir süre sonra tamamen reklam videosuna dönüşüyordu.
O da olabilir bak.
Instagram'da hikayeler neye göre sıralanıyor? Bunu nasıl öğreneceğinizi göstereceğim. Öncelikle Instagram'a giriyorsunuz. Daha sonrasında arama kısmına elyonizm nokta real yazıyorsunuz. Böylelikle postlarda gezerek fikirlerimizi öğrenebilir, özelden mesaj atarak da oluşumumuz hakkında daha fazla bilgiler alabilirsiniz. Ve paylaştığım ilk videodan itibaren direkt az biraz izletmeye başladı yani. Elyonizmini s**eyim. Ne alaka? Nasıl bir beyit bu? Gördüğünüz üzere arkadaşlar işler yolunda. O kadar hızlı yayılıyoruz ki oluşumumuza karşı düşman olanlar bile çıktı. Sakin olmakta fayda var. Günün sonunda. Şimdi başardım mı bilmiyorum. Fakat iki haftalık kısa bir sürede fena olmayan şeyler oldu. Öncelikle kısıtlı bir süre olmasına rağmen dört bin üç yüz elli sekiz kişiye kadar takipçi çıkarabildim.
Oha!
Elbette her yerde reklam yapmamın katkısı da oldu.
İyi ha!
Fakat şu şekil koyduğum Reels videoları insanların dikkatini bayağı çekti. Ve hissettirmek istediğimi onlara hissettirdi. Hatta düzenli olarak iki yüz beğeni, üç yüz beğeni alırken tek tük de olsa insanlar yorumlar yazıyordu. Ulan tarikat kuracaktık, sabah şekeri sayfalarına döndük koyayım. Millet günaydınlaşmak için kullanıyor sayfayı. Storylerde ise daha çok takipçilerle bağ kuracak paylaşımlar yaparak eldeki kitleyi daha
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
da yakınlaştırmayı denedim. Gayet de başarılı oluyordu. Uzun uzun mesajlar yazanlar, felsefi konuları daha detaylı konuşmak isteyenler, güzel mesajlar yazanlar baya baya vardı. Peki bu küçük ve yeni oluşum için para harcarlar mı? Elyonizm kitaplarının yakında çıkacağını duyurduğumda ise D M'den soranlar da vardı. Ama bunların neredeyse hepsi yabancıydı. Türkler ise genel olarak sövdüler. Hemen paraya çevirdin işi falan filan. Yani işin özellikle küresel kısmında bu ilginç oluşumlara ilgi var.
Tabii akıyor paralar.
Yani alacağını söyleyen otuz kişinin on beşi bile alsa korkunç bir saçmalık. Günün sonunda zaman kısıtlıydı ve sadece iki haftada bile insanlara manevi şeyler sunduğunda bunun peşinden gelmeleri çok olası oldu. Ayrıca bu tek ülkemizde değil, dünya genelinde de var. Bunu sadece iki haftalık süreçte denedim ve ben bile belli sayıda insanların dikkatini çekerken Instagram'da dört bine kadar takipçi kazanabildim. Yani kötü bir niyetim olsa işleri çok daha ileriye taşıyacak potansiyelli insanlar buldum. Özetle, özellikle bu dönemde dikkatli olun. İnançlarınızı ve fikirlerinizi kullanarak bundan gelir elde etmek isteyen insanlar çok fazla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Vallahi inanılmaz ya. Tam mantıklı geldi. Niye amına koyayım?
Eray ne olacakmış kanka dokuz on birde?
Bilmiyorum ama büyük olaylar var.
Geçti ki dokuz on bir oğlum.
Ama iki bin yirmi altı.
Ha iki bin yirmi altı mı?
Evet.
Sen hala şey mi diyorsun? Ayin mi yapacaklar diyorsun?
Kesin bir şey var orada, biliyorsunuz mu? Enes Batur ne yapıyor?